Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle Apple T V'de Saran Sport'u tanıtacağız arkadaşlar. Evet. Apple T V Saran Sport'u Apple Store'ya giriyorsunuz. Saran Sport yazıyorsunuz. Lisanslı bir program ve direkt çıkıyor arkadaşlar. İşte görüntüde Saran Sport. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz saniyede açılıyor arkadaşlar. Ve ana sayfa şeklinde açılıyor görüntüde izlediğiniz şekilde. Kategoriler, gelecek yayınlar, listem, arama olarak yapıyor. Burada prof, evet arkadaşlar, ana sayfada şimdi kategorileri inceleyeceğiz. Kategorilerde neler var arkadaşlar? Futbol Premier League var gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada Premier Lig'deki maçların tamamını izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki maçı açabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Çünkü YouTube'e e, maalesef şey telif getiriyor ve videoyu direkt engellediği için, İngiltere Premier Ligi'nin de yayıncısı olmadığımız için, evet, sadece başlık halinde Full H D olarak izleyebildiğinizi söyleyebiliriz. İşte görüyorsunuz Bundesliga'nın tüm maçları, Arjantin Ligi'nin Bundesliga Ligi, La Liga, Portekiz Ligi, İskoçya Ligi, Çin Ligi ve birçok lig. Baskette de N B A'ya giriyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada da tüm N B A maçlarını daha sonra da istediğiniz vakit izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eurocup, dövüş sporlarında U F C gördüğünüz üzere istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Eurocup'ta neler varmış bakalım. Burada da maçların tamamını izliyorsunuz arkadaşlar. Dövüş sporlarında da açıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bunda da tüm maçı izleyebiliyorsunuz. Boksta da, Amerikan güreşi de dahil ve motor sporlarında neler varmış? Formula bir, Motor gibi, Motor iki, Motor üç, FIFA World Şampiyonası olarak da varmış arkadaşlar. Vazgeç dedik ve kategorilerde bu şekilde var. Ve ana sayfaya geliyoruz. Ana sayfada neler var? Evet, bugün mesela güncel programları takip edebiliyorsunuz burada ana sayfada. Size bilgilendirme güzel bir ve bugün dövüş maçı var. Mesela diyor ki dövüş maçında Açıyoruz bunu. Bunu istediğimiz zaman on altı dakikalık bir maç. Arkadaşlar on sekiz yaş ibaresi de veriyor. Burada Premier Lig'in tüm maçların özetlerini de buradan izleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada size bilgilendirme veriyor. MotoGP sezonu ve N B A Ligi ve gelecek yayını, bu çok güzel. Bugün saat yirmi otuzda diyor. Premier Lig analiz programı olacak. İstediğiniz saatte izleyebilirsiniz. N F L programı olacak. Bundesliga, bütün maçları buradan yapabilirsiniz. Burada da son eklenenler, programlar. Giovanni Guidetti özel röportajı diyor. Premier Lig Show var. Bunlar hep yeni eklenen programlar. on yedinci Lig özelliği. Karting turnuvası görüyorsunuz. Plaj voleybolu arkadaşlar, bakın plaj voleybolu mesela deminki kategorilerde yoktu ama ayrıntılarda var. Formula bir ile alakalı alt yazılı gördüğünüz üzere İngilizce alt, Türkçe alt yazılı ve bu birçok spor dalı da izleyebilirsiniz burada. Ve Saran Sport diyor ki bak ben öneriyorum sana diyor, bak bunları izle diyor önerilen olarak. Ve Saran Sport dünyasında da neler olduğunu gösteriyor. Bakın Saran Sport iki bin yirmi yılında ki en iyi N B A maçları, gerçekten en iyi maçlarda, pardon özür dilerim, iki bin yirmi yılının Saran Sport'ta bulunan ve en çok en çok izlenen ve en çok beğenilen ve en çok rekabet olan maçları, bunları istediğiniz kadar tamamını izleyebilirsiniz. Bakın güncel iki bin yirmi yediyi istediğiniz gibi hatırlayabilirsiniz. En iyi maçları burada her tür kategoriden zevkinize göre izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi keşfete giriyoruz. Keşfette neler var? Hemen giriyoruz buraya da. Burada da keşfette karışık olarak programları gö-, koymuşlar, maçları ve karışık koyuyor. Yani siz aramayın. Canınız neyse aynı YouTube'a gibi buralara programlar koyuyor. Siz de zevkinize göre koyarsınız diyor. Bu arada N F L Amerika Beyzbol Ligi de Saran Sport'ta bildiğiniz kadar burada da maçlar ve, e, burada da güzel maçlar görüntüde izleyebiliyorsunuz. Bunların tamamını izleyebilirsiniz sonradan canlı ve evet, bu arada Voleybol Şampiyonlar Ligi ve Formula bir özel ve Formula bir hayranlarının sevebileceği bir bölüm var burada. Formula bir ile ilgili tüm programlar burada arkadaşlar. İstanbul Grand Prix'sinin de tanıtımı, İstanbul yarışlarının önemli anları bakın. Gerçekten arşiv harika. Yani eğer spor meraklısıysanız sıkılmayacaksınız. Bu arada Saran Sport'ta canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Birinci kanalda şu an İngiltere Premier Ligi olduğu için açamıyorum. Ve hemen Saran Sport ikiye basıyorum. Bakalım kaç saniyede açılıyor kanallar.
Evet, şu anda N F L kanalı görüntüde arkadaşlar. İzle diyorum. Açılış sahnesi bir iki saniye gerçekten olağanüstü hızlı, aman telif yemeyelim diyoruz. Hemen hızlandırıyoruz. Bu arada bir Saran Sport'a özel olmasa da Saran Sport burada da hemen kanal açılıyor. Çok hızlı kanallar değerli arkadaşlar. Radyo Sport, Saran Sport bir de açılıyor ama İngiltere Premier Ligi olduğu için. Evet, bence Saran Sport'ta şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Gerçekten çok iz-, hızlı Apple kalitesinde ve en son ne izlediyseniz, mesela en son ben Arsenal maçını izlemişim atıyorum. Bu arada Android televizyonunda da ne izlediyseniz aynı özellikler. Şu, burada yaptığım her hareket orada da çıkıyor. Cep telefonundaki yaptığınız hareketlerde de aynısı oradan çıkıyor. Bilginiz olsun diyoruz. Gerçekten burada da öne çıkanlarda Premier Lig diyoruz. Burada da Premier Lig'de ger-, maçlar, özetler, stüdyo programları gerçekten harika içerikler var. Özetler, burada programlar diyorsunuz. İngiltere Ligi ile alakalı tüm programlar sizlerle birlikte oluyor burada gördüğünüz gibi. Burada sezonun gollerini, sadece gollerini izleyebilirsiniz. Bakın gerçekten bu da güzel bir olay. Yani git iki bin dokuz iki bin yirmi yılının en güzel golü. Bakın arşive gidiyorsunuz. iki bin yılına kadar atılmış en güzel gol, sezonun tüm golleri, en iyi gollerini yıllar bu gerçekten arşiv harika. Gerçekten yani hakkını veriyor bence program. La Liga'da da aynı şekilde neler olacak? La Liga bu sene sadece maçları veriyor çünkü La Liga daha yeni başladı. Biliyorsunuz La Liga Desmart'ta ama Saran Sport'la anlaş-, anlaşması olduğundan ve N B A'de de neler neler var bakıyoruz kategori olarak. Gerçekten maçlar, programlar, programlarda neler varmış. Gerçekten içerik mükemmel. Sihirli hareketler gerçekten yani bir maç veriliyorsa hakkını burada veriyor. Gerçekten ben şunu istiyorum arkadaşlar. E, şunu söyleyeyim. beIN Connect'te bu kadar özellik yok. Yalan yok. Yani yayınlıyor ama mesela beIN Sport maç, lig maçları arkadaşlar bu kadar detaylı anlatılmıyor. Mesela istediğiniz zaman istediğiniz şeyi beIN Connect'te izleyemiyoruz maalesef. Bu kadar detaylı anlatamıyoruz. Yani beIN Connect'te yayınlandı, canlı gitti istediğiniz an. Mesela üç var diye çalışan insanlar var her zaman izleyemeyen ama Saran Sport'la gerçekten yarın bence Saran Sport, e, ligleri alırsa bu Saran Sport uygulamasıyla bize spora doyuracak. Basketboldaki müthiş programlar burada var. Dövüş sporları ile ilgili şeyler var dedik. Ve bu arada arkadaşlar E S P N kanalıyla anlaşması var demek ki. Burada onunla ilgili müthiş belgeseller var burada. Harika arkadaşlar içerikler. Burada da soccer, soccer, e, box ilgili programlar bunlar. E, Bunları açmıyoruz çünkü telif hakları ile alakalı olabilir. Ve arkadaşlar gerçekten e, Saran Sport filme de el atmaya başladı. Geçen hafta üç dört film vardı ve şu anda bunlar artmaya devam ediyor gerçekten. Baksanıza müthiş filmler. Aşağı indikçe film artıyor. Ve bu kadar. Daha geliyor mu bakıyoruz. Hayır, bu kadar ama üç dört vardı ve sürekli film yenilendi. Yani artık film arşivi de artmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, Saran Sport gerçekten eğer filme de girerse, maç yayınlarını da arşivini arttırırsa gerçekten süper bir uygulama olacağını da söyleyebiliriz. Bence şu an spor uygulamaları arasında en iyi uygulama Saran Sport. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bizi beğendiğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkürler. Emeğe saygı diyoruz değerli arkadaşlar.